Bugün sizlerle zeytinyağlı bir pilav hazırlayacağız. Pilavımız patlıcanlı. Ee, zeytinyağlı çünkü artık havalar çok sıcak. Biraz soğuk yemekler yapalım istiyorum sizlerle. Ağır yemekler yenmiyor biliyorsunuz yazın. Patlıcanlı pilav hem sizin misafirlerinize yüzünüzü ağartacak derecede güzel, lezzetli bir pilav. Hem de soğuk olmasından dolayı ve az yağ kullanacağımızdan dolayı hafif bir yemek. Malzemelerimiz, temel malzeme tabii ki pirinç. iki bardak pirincimiz var. Kaynar suda e, haşladık tuzla birlikte. Şimdi süzülsün diye ben tekrar yıkadım, koydum. iki adet patlıcanımız var. Böyle çok da ufak değil açıkçası. Şöyle doğrayıp kızarttık. Tabii tuzla şekerde beklettik. Yine ileriki günlerde bazı patlıcan yemekleri yapacağız sizinle ki çok seviliyor patlıcan, biliyorum. Ülkemizin çok sevilen bir sebzesi. Benim evimde de çok seviliyor. Ee, o zaman yine bu soyma, işte bekletme aşamalarını tekrar ben bilmeyen genç kızlarımıza da öğretmek istiyorum. Bir adet iri soğanımız var. Olabildiğince beyaz soğan kullanmaya çalışıyoruz pirinçle yaptığımız yemeklere. Bir iki adet domatesimiz var, böyle rende şeklinde yaptık. Biraz dereotu kullanacağız. Bir çay bardağı kadar zeytinyağımız var. Bir draje et suyumuz var. Bir tek kesme şekerimiz var. Biliyorsunuz pilavlarımızın küçük sırlarından birisi. İki bardak pirinci haşladığımız için iki bardak su kullanıyoruz. iki bardak pirince iki bardak su kullanıyoruz. Tuzumuz var ve ekstra olarak kuru nane kullanacağız. İnanın bu kuru nane dehşet bir lezzet verecek pilavınıza. Ee, bu tarifte başka bir patlıcanlı pilav. Sizlerle ben müteaddit defalar patlıcanlı pilav çekimleri yaptım. Ama bu tarif hepsinden farklı. Şimdi tenceremizi ocağa koyduk ve zeytinyağımı boşaltıyorum. Daha sonra da içine önce soğanlarımı koyuyorum. Yağımızın kızmasını bekleyecek kadar zamanım olmadığını ben size zaman zaman söylüyorum. Yine bugün öyle günlerden birisi. Onun için hemen koydum. İnanın çok fazla da bir şey fark etmiyor zaten. Şimdi önce burada soğanımızı çok hafif pembeleştireceğiz.
Şimdi her zaman yaptığımız şeyi yapıyoruz. Tuzumuzu yanımıza alıyoruz. Bir miktar, daha doğrusu kullanacağımız bütün miktarı koyalım. Biz de rahat edelim. Şimdi biraz da tuzumuzla şöyle karıştırdıktan sonra, artık çok fazla da biliyorsunuz pilavda kara kara olmasın diye soğanımızı koyu renk alıncaya kadar kavurmuyoruz. Bu aşamada hemen domatesini koyuyoruz. Ve bir iki dakikada soğanla domatesi birlikte şöyle bir çevireceğiz. bir iki dakika ikisinin birlikte kaynamasını sağlayacağız. Ondan sonra da üzerine suyunu yanımıza alalım. Suyunu, et suyumuzu, kesme şekerimizi yanımıza alalım. Çünkü su kaynayınca burada pirinci kavurma olayımız yok. Su kaynayınca pirincimizi atacağız ve üzerine de patlıcanlarımızı koyacağız. Patlıcanların fazla pişmeye ihtiyacı yok biliyorsunuz. Çünkü kızardılar. O açıdan çok fazla içinde eriyip parçalanmaması için artık onu en son atacağız. Bir iki dakika daha burada çiğ kokusunun, çiğ lezzetinin gitmesi için domateslerimizi soğanlarımızla birlikte çeviriyoruz. Şimdi iki bardak pirince iki bardak suyumuzu koydum. Şekerini ve et suyunu koyuyorum. Bir ara tabii et suyunu burada ezeceğiz biraz ısınınca. Ve şimdi tenceremin ağzını kapatıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra pirincini ve patlıcanını koyacağız. Pilavımızın suyu kaynadı. Şimdi üzerine pirinçlerimizi koyacağız. Şöyle. Daha sonra tabii ki kaşığımızın yardımıyla her tarafına yayacağız pirinçlerimizi. Daha sonra karıştırmayacağız. Biliyorsunuz biz pilavlarımızla çok fazla oynamıyoruz, karıştırmıyoruz. Yeterince bir kere karıştırdıktan sonra çok fazla uğraşmayacağız ve Birkaç dakika piştikten sonra üzerlerine patlıcanları atmadan önce nanesini koyacağız. Ondan sonra patlıcanları atacağız. O aşamayı birlikte göreceğiz. Pilavımız bu kıvamdayken şimdi biraz kuru nanesini serpiyoruz. Biraz değil, biraz bolca. Çünkü inanın pilavınıza çok güzel bir lezzet verecek kuru nane. Şimdi de çok fazla ezmemek için patlıcanlarımı önce kuru nanemi, biraz dereotunu. Tabii bütün bunlar benim biraz dediğim her şey olsa da olur, çok fazla konsa da olur, daha az konsa da olur. Çünkü çok üzülerek söylüyorum, birçok evde duyuyorum, görüyorum. Hala dereotu, maydanoz yenmiyor. Tabii çocuklar tanımıyorlar bu tadı. Çünkü anne baba yemiyor. Yemeyince çocuklar da çok fazla bilmiyorlar. Oysa bunların hepsi bize doğanın birer armağanı ve gerçekten hem çok faydalı hem de yiyeceklerimize son derece lezzet veren yeşillikler. Bunlardan ben vazgeçemiyorum. Lütfen sizler de vazgeçmeyin diyorum. Tabii bu arada ben biraz sizlerle konuşurken anlatmayı bıraktım. Fakat gördüğünüz gibi bir miktar dereotunu koyduk. Biraz kuru nane koyduk. En sonda patlıcan kızartmalarımızı koyduk. Şu anda altı açık tenceremizin, fakat çok kısıkta. Yani bunun anlamı şu, pilavımız pişti. Fakat demlenme safhasında bunları koyduk. Ee, ve on dakika kadar da bu şekilde demlenecek. Daha sonra her zaman yapıyoruz sizlerle. Bir kağıt havlu koyuyoruz ağzına. Altı kapalı vaziyette bekliyor. Üstelik de bu pilavımız daha da fazla bekleyecek. Çünkü zaten zeytinyağlı ve soğuk bir pilav. Ilık bir hale gelince servis tabağına alıp afiyetle yiyeceksiniz. Evet, umarım hepiniz deneyeceksiniz. Ben hepinize afiyet olsun diyorum sevgili izleyicilerim.